Merhaba değerli dostlar, ben Dosya Haber'den Hakan Göksel. Ne günlerden geçiyoruz, siz de hayretle izliyorsunuz değil mi? Az önce şahit olduğum bir manzarayı söylemek istiyorum. İnanır mısınız? Bir tane o üç harfliler var ya, hani marketler, daha önce de gündeme getirmiştim. Bunların çöpe atılan ürünleri var biliyorsunuz, son kullanma tarihi geçmiş ürünler. Neden son kullanma tarihi geçiyor? Çünkü fiyatta indirim yapmadıkları için, fiyatları indirip sürümden kazanmak istemedikleri için, karlılıklarından vazgeçmedikleri için o ürünler çöpe atılıyor. Az önce bir kadın, orta yaş bir kadın, annem yaşında bir kadın, iki tane görevli, bilmem üç harfli ya dört harfli daha doğrusu bir harf üç rakamlı olan bir marketin yumurtaları çöpe dökülürken o teyze yalvarıyor ellerinden bir koli daha alabilmek için. Türkiye'nin gerçekliği budur. Türkiye'nin gerçekliği ne APO meselesidir. Türkiye'nin gerçekliği ne belediye başkanlarını içeriye tıkarak bir tutuklama yoluyla bir sansasyon üretme ve gündemi başka yere çağırma çabasıdır. Bunların hiçbiriyle alakası yoktur. Türkiye'nin gündemi tamamen ekonomidir. Hiç de sizi aldatmasınlar, hiç de sizi kandırmasınlar. Netice itibarıyla burada eğer geçinemiyorsan, eğer hayatını idame ettiremiyorsan, eğer bakkala gittiğinde yumurtayı parayla alamıyor ve çöpe atılacağı zaman yalvararak o görevlilerin elinden almaya çalışıyorsan, Türkiye'nin gerçeği budur. Türkiye'nin gerçeği bir grubun aşırı derecede zenginleşmesi, belli cenahın, iktidara yakın kesimin onların güçlenmesi ve zenginleşmesi, diğer kesimin yani büyük halk kesiminin ise asgari standartların altında, açlık sınırlarının da altında, bunu ben demiyorum, bunu araştırmalar söylüyor. Gidiyorlar dört kişilik bir ailenin neler tükettiğini hesap ediyorlar minimal düzeyde ve diyorlar ki işte burası açlık sınırıdır. Yani o açlık sınırı var ya, işte milyonların o sınırın altında olduğu bir ülkede öncelikli gündeminiz sizin APO olamaz. Öncelikli gündeminiz sizin belediye başkanlarının yolsuzluğu olamaz. Yolsuzluk mu? Diğer e, tasarrufları göz ardı edip savurganlık mı? Onların nerelerde yapıldığını çok net biliyorsunuz. Çok net görüyorsunuz. Size bir hikaye anlatayım. Şöyle düşünün. Bir çoban düşünün. Bu çoban önce o sürüyü otlatırken, işte dağlarda, ovalarda o sürü keyifle bir takım otlarla buluşurken sonra sürüye bir kurt dadanıyor ve kurt dadanınca bu sefer çoban çareyi kurtla ahbaplıkta buluyor. Kurtla ahbaplığa başlayınca çoban bu sefer kurdu yanında tutabilmek için ona bir takım koyunlarından rüşvetvari sus payı veriyor. Zamanla bu kurtların sayısı artmaya başlıyor. Artık sürüde o kadar çok kurt oluyor ki bunlara mevcut sürünün e, koyunları yetmiyor. Artık o kurtları yanında tutabilmesi için çoban, o kurtlar onun aleyhinde olmasın, ona da saldırmasın diye bu sefer etraftaki e, sürülerin koyunlarına göz dikiyorlar. Çünkü o kurtları her an beslemelisiniz ki aç kalmalılar ki bu ülkede onlar aç kaldığında, çünkü onlar ortalığı yıkabilir, sizi de yiyebilir. O yüzden de işte bir takım insanları sürekli beslemenin, sürekli o insanları Kalkındırmanın arkasında da bu var maalesef. Çünkü çobanın bir kez açığını biliyorlar ya, o açığı her fırsatta kullanıyorlar. Çünkü hepsi birbirine benziyor artık sürüde ve hepsi bir zincirin halkası gibi biri çözüldüğünde diğerlerinin hepsinin çözüleceğini net biliyorlar. Bunu bildikleri için de ne yapıyorlar değerli dostlar? O yüzden birbirlerine öyle sıkı tutunuyorlar ki o kadar artık yemiyor ki o kurtları, o çoban başka sürüleri de ikram ediyor. Başka beldedeki, başka yerdeki, başka ülkedeki sürüleri de, o koyunları da ikram edebiliyor. Çünkü eğer onu durdurduğu anda biliyor ki bütün sistem çökecek. Muz Cumhuriyeti'nde oluyor tüm bu anlatılanlar. Yani bu çobanın hikayesi tamamen Muz Cumhuriyeti'nde. Bunun bizle alakası hiç yok. Zaten hiç de olmaz. Çünkü burası Muz Cumhuriyeti de değil. O yüzden değerli dostlar, özellikle altını çizmek istiyorum. Lütfen burayı görün. Türkiye'nin gerçekliği çöpe atılan yumurtaları görevlinin elinden yalvar yakar almaya çalışan teyzenin oradaki çabasıdır. Onun dışındaki her şey sizi oyalamaya yöneliktir. Lütfen uyanık olun. Tencereniz kaynamıyor evde. İyi beslenemiyorsunuz. Sağlığınız artık alarm veriyor. Gereken besinleri alamıyorsunuz. Alan bir kesim var. Onlar da sizinle paylaşmıyor. Çünkü onlar zaten paylaşma kültürüne sahip olsalar o rantların peşinde koşturmazlar. Nerede? Muz Cumhuriyeti'nde. Evet değerli dostlar, burayı özellikle altını çizmek istiyorum. Lütfen daha uyanık olun, daha farkında olun. Çünkü güç sizde. Fakat yularları başkalarının elinde olmasın. Hepinize teşekkür ediyorum.